Yalan söyle.
Yapma ya. Gerçekten yani hayran kalıyorum sana bazen. Nasıl çözüyorsun bu olayları?
Ya dalga geçme oğlum ya. Bak harbiden uyuz oluyorum ha. Lan ne yaptık lan biz bu kıza?
Aa, belli ki bir şey yapmışız. Yani bilmiyorum deyişinden belli herifin.
Çocuklara söyleyelim de şunu biraz izlesinler.
Ha.
Gırtlaklarını sıkmamak için kendimi zor tutuyorum.
O çok anlaşılıyor zaten. Konuşurken açık verdin. Bir süre görüşmeyelim.
Ben yıllardan beri kardeşimi görmüyorum onlar yüzünden. Bilsem M K C kaçak durumdayken bana geldiğinde yakalatırdım onu. İkisi birlikte cezaevine girerlerdi.
Onlar içeride olsaydı Demiray dışarıda olurdu şimdi.
Akşam aileleriyle birlikte on, dokuz, sekiz, yedi diye sayacaklar. Mutlu yıllar diye bağıracaklar. Çık göster o fotoğrafları. O yanık yüz ve vücutla ne kadar acı çektiğini görsünler bakalım, görebilecekler mi? O fotoğraflara bakabilecekler mi?
Onları vicdanlarıyla baş başa bırakmam. O en son.
Devlet sana kimliğini geri verebiliyor mu? Yüzünü veremiyor. Adını veriyor mu?
Polis okulunda yangın çıktı. Gencecik bir kız yandı. Aldılar, tedavi ettirdiler. Benim devletle tek bağım Sadri Hoca'ydı. O da onlar yüzünden öldü. Ah seni Umut. Ela'yım ben.
Peki ne yapacaksın? Ne yapacaksın bunlara?
Sırayla. Şimdi sırada onları birbirinin yüzüne bakamaz hale getirmek var.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.